Arkadaşlar merhaba, günaydın. Ee, bu hafta sınavımız pazar günü olacak. Ee, Ataşehir'de pazar günü direksiyon sınavı olmaz genelde ama e, bu hafta on beş Temmuz olması sebebiyle resmi tatil olduğu için pazar günü sınav yapacağız. Ve bildiğiniz üzere pazar günleri burada pazar kuruluyor. Ee, ve dış alan biraz daha kalabalık oluyor. Şimdi tabii ben bunu çok erken bir saatte çektiğim için e, size çok kalabalığı söyleyemeyeceğim ama en azından nerelerde sinyal vermemiz gerekiyor, ne yapmamız gerekiyor onu göstereyim size. <clears throat> Bir dış çekim yapalım istedik. <clears throat> İsterseniz dışarı çıkmadan eğimli kalkışımızı yapıp öyle çıkalım. Hani sanki alanda bütün parklarımızı yapmışız, bitmiş, dış çekim yapıp çıkıyoruz. Sol sinyalimizi verdik. Orta şeritten girişimizi yapıyoruz. İlerideki sarı çizgide durun dediler. Sağ sinyalimizi verdik ve duruyoruz. Kalkabilirsiniz dediler. Sol sinyalimizi verelim. Kavrama yaparak debriyajı sıkı tutup gaza yüklenerek aracımızı kaldırıyoruz. Hemen dış alana çıkacağız diyecekler. Sağ sinyalimizi tekrar verdik. Şimdi yavaşça geldim. Arabanın göbeğine kadar çıkarıp duruyorum. Solumu kontrol ediyorum. Kimse var mı diye. Yok. Sağ dar açıyla dönüyoruz. Burada sağda araç varsa sola geçerken mutlaka sol sinyal vererek geçelim. Şu gördüğünüz birinci direğin hizasında sağ sinyalimizi veriyoruz. Bakın şimdi sağda araçlar var. Pazar günü de böyle olacak. Şimdi sol sinyalimi verdim. Sol şeride geçtim. Sağ sinyalimi verdim. Tekrar sağ sinyale yoluma devam ediyorum. Kapattım. Şimdi dümdüz belli bir hız oranında yavaş yavaş yoluma devam ediyorum. Bakın ani fren alanında e, pazar günü ani fren yapamayacağız. Çünkü pazar kurulu olacak. Gördüğünüz gibi bu arabaların iki katı üç katı olacak sınav günü. Dolayısıyla bizim için önemli olan dikkatli ve gözümüzün açık olması. E, çünkü hem araç çıkabilir hem yaya çok fazla çıkabilir. Yaya bizim için çok değerli. Yaya geçidinde olsun olmasın durup müsaade vereceğiz. E, geçmelerini sağlayacağız. Şimdi bu köşeye çok dikkat ediyorsunuz. Her an araç çıkabiliyor şekilde görüldüğü gibi. Şu tümsekte hafif bir fren uygulayalım. Yavaşça geçip yolumuza devam ediyoruz. Evet. Sol şeridi kullanıyoruz daima. Sağ şeride hiçbir şekilde kaymıyoruz.
Normalde bu liseyi geçer geçmez sağ sinyalimizi verip sağ şeride girmemiz lazım. Ancak gördüğünüz üzere sağda gene bir araç park etmiş. Ki bu bizim tırımız sürekli duruyor burada. Şimdi tıra yaklaşmaya başladım. Sağ sinyalimi verdim. Yavaş yavaş sağ şeride doğru giriyorum. Debriyaj frenle yavaşlayarak girin. Bakın sağ sinyalim kapandı. Tekrar tekrar açıyorum. Vitesimi bire alıyorum. Yavaşça debriyajımı kaldırıp buradan dar açıyla solu kontrol ederek sağa dönüyorum. <clears throat> Burada araçlar olduğu için ben birazcık ortalı döndüm. Ama normalde sağa dar açıyla döneceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi sağ sinyal verdim ve sağ şeride geçtim. Hemen arabamın devrini yükseltip ikinci vitese alıyorum. Şimdi yoluma devam ediyorum. Dümdüz, hiçbir şeye sapmadan, hiçbir sokağa girmeden. İleride gördüğünüz bir otuz levhası var. Yani hız limitimiz burası otuz bizim ama biz bunu sinyal için kopya kullanıyoruz. Sağ sinyalimizi verdik. Şimdi burada yaya işaretinin, yaya işaretinin burada hızımızı keselim. Debriyaj ve frenle bire alıp yavaş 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 solumuzu kontrol edip yavaşça en içten sağ şeritten dönelim ve hemen sol sinyalimizi verip bu şeride ilerleyelim. Sinyalimizin işi bitti, kapattık. Şimdi dümdüz yolumuza devam ediyoruz. Ta ki pazarı geçtikten sonra olan göbeğin oraya kadar. Evet, şimdi arkadaşlar burada hız limitleri var. Aşağıki yolda e, çok ufak bahsettim, yirmi idi. Yani yüzde onunu kullanırsak yirmi iki olur. E, burası da otuzsa e, otuz üç olur. Yani otuz üç e, barajını geçmeyelim. otuz üç, otuz. Hadi belki otuz beş. Öyle devam edelim. Şimdi görüyorsunuz pazarın görünüşünü. Ne kadar şu anda bile kalabalık. Evet, sivil vatandaşlar henüz gelmemişler ama yine de pazar arabaları bile yeterli bizim için. Dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın yayalar sürekli geçiyor. Buralarda sağlı sollu insanlar olacak. Çok dikkatli olacağız. Her durduğumuzda elimiz vitese gelecek ve birinci vitese alacağız. Evet, döner kavşaktan döneceğiz. Bu işaretin burada sol sinyalini verdim. Yavaşladım, vitesimi bir aldım. Döner kavşağa bir bakıyorum. Baktım araç çıktı. Sağdan gelen araçlara bakıyorum bana engel mi diye. Yavaş yavaş direksiyonumu çevirip küçük küçük gazla arabayı tekletmeden, baktım ki hızlı gazı bırakarak yavaş yavaş dönüyorum ve döndüğümde kendimi hemen sol şeride atıp yoluma devam ediyorum. Evet, ikiye aldım. Şu anda rahatlattım aracımı. Yoluma devam ediyorum. Bakın yine pazarın oradan geçeceğiz. Çok dikkatli olun. <clears throat> Evet, şimdi buraya, pazarın buraya yeni bir tümsek yaptılar. Ee, bu tümseği de geçerken hafif küçük bir frenle geçmek sağlıklı olacaktır. Şimdi gazımı verdim, yoluma devam ediyorum. Dikkatli ve yavaş yavaş, küçük küçük, hızımızı çok arttırmadan. Şu anda benim biraz hızım arttı ama yol boş olduğu için siz otuz otuz üç barajında kalın lütfen. Şimdi ileride, e, gördüğünüz köşeden dönmem lazım. O zaman benim sağ sinyalimi orantılı bir şekilde kullanmam gerekiyor. Evet, sağda bir giysi dolabı var. Bunu geçtikten sonra sağ sinyalimi veriyorum. Bakın yandı sağ sinyalim. Yavaşça sağ şeride giriyorum. Vitesimi burada bire alıp solumu kontrol edip ağır ağır soldaki araca dikkat ederek geniş açıyla sol şeride girip yoluma devam ediyorum. Ve bitti. Arabalar bitene kadar soldayım. Sonra sağ şeride geçeceğim ama nerede geçeceğim? Sokak ayrımını geçtikten sonra. Evet, sağ sinyalimi verdim. Aynama baktım. Müsait. Sağ şeride girdim. Sinyalimi kapattım. Nerede yakacağız sağ sinyalimizi? Tekrar şu gördüğünüz iki reklam tabelasının ilkinde tekrar sinyalimizi yakalım. Yavaşlattım aracımı. Debriyaj fren yaptım. Duruyorum ve vitesimi yine birinci vitese aldım. Öndeki araç hareket etmeye başladı. Ben de yavaş yavaş kalkıyorum. Şimdi dikkatli bir şekilde yavaş adımlarla en sağ şeritten yoluma başlıyorum. Evet, şimdi dönüşümüzü tamamladık. Bu düzlükte aracımızı ikiye alalım ki rahatlasın. Ben dönerken almıştım zaten. Şimdi hızlanıyorum. Bu düzlüğü de üçüncü vites için kullanmam lazım. Evet, şimdi üçüncü vitese aldım. Yoluma devam ediyorum. Evet, şimdi bakın biz burada sağ şeridi kullanacağız ama ışıklara yaklaşırken ileride araç olduğunu gördüm. Hemen solumu kontrol ettim. Sol sinyalimi verdim. Sol şeride geçirdim kendimi. Sol şeride geçerken gazınızı kesmeyin ama direksiyonunuzu çok hızlı çevirmeden yavaş yavaş geçin. Her tarafı kontrol ediyorum. Aşağı yukarı buralarda sağ sinyalimi tekrar veriyorum. Tırlar bittikten sonra sağa döneceğiz. Çok dikkatli olmamız gerekiyor.
Yavaş yavaş çöp arıtma tesisinin oradan dönüyoruz. Burada vitesinizi küçültüp gerekirse bire alın. Bir çöp arıtma tesisini kontrol edin. İkinci sağdan, yani kendi yolumuzdan aracımızı götürüp sınav alanına bize hangi numarayı tahsis etmişlerse o numaraya aracımızı park edeceğiz. <coughs> Pardon. Şimdi ilerideki okta sol sinyalimizi verelim. Evet. Şimdi döner kavşaktan dönüp dikkatli bir şekilde alanımıza gireceğiz. Burada da hızımızı kesiyoruz. Solumuzu kontrol ediyoruz. Yavaş yavaş aşağıya da baktım gelen giden var mı diye. Yavaş yavaş. Önce sol şeritten girdim. Şimdi sağ sinyalimi verdim. Sağda bir aracım var. Sağ şeritten yavaşça içeriye giriyorum. Şimdi tekrar sağ sinyalimi yaktım. Çünkü alanın içine girmem gerekiyor. Evet, şimdi bize hangi numarayı vermişlerse biz o numarayı götürüp aracımızı park edeceğiz. Mesela işte diyelim ki yedi numarayı vermiş olsunlar. Sağ sinyalini verdim. Geliyorum. Yavaş yavaş. Yaklaştığımı hissettiğimde sola doğru çevirdim ve durdum. İlk yapmanız gereken şu sağ aynanızı mutlaka aşağı doğru indirin ki bu sarı çizgiye ne kadar mesafede olduğumuzu sağa sola oynata oynata indirin ve görün. Şimdi vitesimi geriye aldım. Direksiyonumu tam sağ yapıyorum önce. Buradaki tam sağın anlamı arka lastiği bu sarı çizgiye çıkarmak için arabanın arkasını önce kullanacağız. Şimdi debriyajı yavaşça ortaya aldım. <clears throat> Araba titremeye başladığında freni bırakıyorum ve gitmesine müsaade ediyorum. Evet, lastik sarı çizgiyi kapatsın. Ve bitti. <clears throat> Durdum. Tam sol yapıyorum. Evet, şimdi burada çarpacak bir şeyim yoksa eğer karşıya bakıyorum. Debriyajımı kaldırıyorum yine. Yavaş yavaş freni bıraktığımda karşımdaki araba önümdeki arabaya göre dümdüz olduğunda duracağım. Henüz olmadık. Şimdi bir tık daha, evet, düzledik. Şimdi direksiyonumuzu bir iki tur çevirip aracımızı düzlemiş olduk. Vitesimizi bire alıyoruz. Şu yedi numara yazan dubayı aynamıza eşitledik ve final. Şimdiden başarılar diliyorum. Kolay gelsin.